Merhaba arkadaşlar. Şimdi ablama kışıkma yapıyoruz. Bunların hepsi ablamın değil mi anne?
Evet anneciğim, merhaba arkadaşlar. Biz bugün Elif'in uyumasını fırsat bildik. Elif uyurken bizim evin üç büyük günahından birini işlemeye karar verdik. Elif'in çekmecesini karıştırdık. Eşyalarını getirdik ki Elif bunlara kimsenin dokunmasına izin vermez. Şimdi onları sizlere göstereceğiz Elif'in haberi olmadan. Ben de şöyle biraz yaklaşayım malzemelerimize doğru. Neler var, neler yok. Öncelikle şöyle kalemleriyle başlayalım Elif'in.
Lütfen. Bakayım bakayım ne var.
Elif'in çok sayıda kalemi var. Hepsi illaki süslüdür.
Oo, bakayım çok güzel.
Evet, böyle bir tane tavşanımız var.
Böyle de.
Başka şunlar da çok değişikli.
Ay, bunları ben çok güzel seviyorum ama.
Evet.
2 saattir görmüyorum.
Bunlar da gerçekten çok tatlı. Renkleri ayrı tatlı, kendileri ayrı tatlı.
Arkadaşlar bu kar küresi gibi değil mi?
Evet, kar küresi gibi gerçekten de çok güzel bir benzetme.
İçinde çok güzel bir şeyler var. Kelebekler var.
Evet.
Çok güzel.
Burada da Elif'in diğer kalemleri var.
Ayakkabım var böyle. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar parlıyor.
Şöyle yine yakından gösterelim arkadaşlarımıza. Bir tane böyle ne var?
Arkadaşlar bunu çıkartabiliyoruz ha.
Cupcake'li, lollü.
Yol değil. Ama
Bunlar Hello Kitty'ler. Kardan adamlı,
ay kardeşimi ben çok seviyorum.
ayıcıklı, unicornlu
Geldim geldim. Ay benim unuttum.
ve yine Elsa'lı kalemlerimiz var.
Ay benim unuttum.
Bu şekilde.
Bitti.
Ela'cığım, cüzdanları da açalım. Hadi Elif uyanmadan. Açalım hadi.
Ne çıkacak acaba?
Hadi bakalım, Ela açıyor.
Wow! Ne çıktı?
Neler çıkıyor Ela?
Güzel şey
Bakalım. Minyon silgiler.
Hayvan silgi ya.
Hayvan şeklinde silgiler.
Ay silgi var bir tane daha.
Evet, bir adet böyle Faber-Castell klasik silgi.
Bu tane daha silgi var. Bu silgiye neden bitmiyor?
Aa, neon bir silgi.
Bu silgiye arkadaşlar neden bitmiyor? Bir tane daha var ya. Allah'ım aşkına bu neden çıkmıyorlar ki?
Evet. Bitti mi?
Bitmedi. Cüzdan da var.
Bitti. Peki diğer cüzdana geç. Hadi hadi, Elif uyanmadan hadi.
Hadi hadi hadi. Geçtim sonunda.
Bakalım bizde ne var?
Hayat içinde bir şey yok mu?
Büyük gözü aç hadi. Hızlı olalım. Elif'in en hassas noktası bu.
Aa, çok güzel.
Bunlara dokunmamıza kızar. Keçeli kalemleri.
Vay.
Bir tane mini cüzdan, kalem açacak. O da mı kalem açacaktı? Evet, o da kalem açacak.
Evet. Burada.
Aa, bir tane parmak kukla mı o? Verir misin?
Evet.
Bir tane parmak kukla.
Aa, çok güzel. Uyum gitti.
Bitti mi?
Gitti.
Hadi hızlı olalım. Diğer çantalarda neler var? Karıştıralım, karıştıralım.
Ben açamadım. Ben izleyeyim arkadaşlar ama yiyecekler. Aa, ne çıktı?
Toka çantası Elif'in. Evet, ayıcıklı tokası.
Vay, çok güzel. Çok güzel.
Tokalar çıkıyor.
Çok güzel. Çok güzel. Ay çok güzel. Ay, çok...
Evet, başka neler var Ela? Hadi Elif uyanmadan bakalım.
Bak bak bakın. Çok güzel. Çok kaplı.
Evet.
Şöyle arkadaşlar ben böyle açıyordum ama belki de bu da benekşe gibi.
Elif'in tokalarını çıkarıyoruz.
Benekşe zaten ama bu da şu şurada geri geliyor. Takıyor geri geliyor. Çok güzel.
Tarağı.
Vay, benim en sevdiğim tokalar çıktı içinden biri. Ama ayıyordum ya.
Göster göster. Hadi Elif uyanmadan. Mini tokalar, renkli tokalar. Elif'in tokalarını dağıtıyoruz.
Vay vay vay, çok güzel içinde ev var.
O uyanmadan hepsini tekrar yerine yerleştirmeliyiz. Tarağa bak, üstüne tokaları takılmış Elif'in. Tarağı da böyle süslü süslü.
Alayım şöyle alayım. Hepsini göstereceğim arkadaşlar. Biraz bekleyin. Bakın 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 bakın, çok güzel.
Evet.
Çok güzel. Bu da çok güzel.
Hadi hadi, çantadakileri hızlı olalım, hızlı.
Emzim.
Emzini görmüştük zaten Ela'cığım.
Ay benim de bu ablamın tacı değil mi anne?
Evet.
Yazılay ablamın tacı değil. Abi bu.
Hadi diğerlerini de göster.
Vay, ablama bir tane daha tacı çıktı burada.
Evet, tavşan kız oluyor. Başka neler var Ela? Biz heyecanla bekliyoruz oradan neler çıkacak.
Ay şimdi var, şimdi var, şimdi. Dönüp geliyor, dönüp geliyor.
Yaklaşalım. Evet, onu tam göremedik. Bir bakalım. Ben bunun çiçeğini çok beğeniyorum gerçekten. Çok beğeniyorum.
Vay, bir tane daha toka çıktı.
Başka neler? Ay çok güzel. Bu tokayı aslında arkadaşlar tanıyordur. Her videosunda kullanıyor. Elif çok seviyor.
Bu da
Bu da Elif'in tarağı, Elsa'lı, Annalı, simli. Simli şeyleri Elif çok sever. Gerçekten bayılır.
ablamın.
Evet, ablasının tokası. Bize tokanın diğer yüzünü gösterir misin?
Bu zaten ablamındı. Bu zaten ablamındı değil mi anne?
Evet anneciğim.
Vay vay vay.
O neyli bir toka? Unicorn.
Çok güzel. Ama bunun bir tane daha vardı. O da yırtıldı gitti değil mi anne?
Kırılmış olabilir. Yırtılma değil de kırılma desek daha doğru.
Ay, bu da çok güzel, bu da çok güzel değil mi? Çok güzel ki.
Evet, şöyle gösterelim. Ela'nın çok güzel dediği, deniz kızlarını çok seviyor çünkü.
Ay. Çilek adam.
Evet.
Bu da ablamın. Çileği çok güzel ablamın. Ablamın hatta
Evet, Elif çileği meyve olarak da çok sever gerçekten.
yine prenses çıktı.
Evet, bu Pamuk Prenses'ti değil mi?
Evet. Sonra bu da var.
Başka? Harika şeyler çıkardın bize Ela. Daha hızlı olur musun?
Ay tamam tamam tamam.
Hadi Elif uyanmadan.
Bak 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 bak. Çok güzel değil mi? Çok güzel.
Evet, tokalar bitirdik mi?
Evet evet. Bir tane daha var. Bakın çok güzel. Ben öleceğim herhalde bunların hepsinde.
Hadi hızlı olalım.
Tamam işte bunun için.
Hadi şu beyaz şey de var ya, küçük mini kavanozda şekerlik diyelim. Onun içinde de takıları var. Onlar Elif çok kıymetli.
Vay vay. Bunlar ablamın. Evet.
Yaklaşayım mı?
Güzel. Bakın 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 çok güzel.
Evet. Hatta bazılarını Elif tasarlamıştı.
Anne.
Ben size onu göstermek istiyorum. Mesela bu Elif'in kendisinin yapmış olduğu bir tasarım.
Bu da heyadı.
Almış olduğu boncuklarla. Bu aynı keza yine Elif kendisi yaptı. Bunu yine Elif kendisi tasarladı. Bunu hazır almıştık.
Ablama.
Evet, diğerlerine de bakalım. Bunu Elif'e öğretmeni hediye etmişti. Bu arada yüzük de geldi elime. Elif'in yüzüğü, onu da gösterelim.
Evet.
Bu babaannesinin hediyesiydi değil mi?
Evet. Babam da getirdi doğrusu.
Evet.
Bakın şöyle takıyor ablam.
Evet, bunu da Elif tasarladı. Başka? Aa, Elif bunu çok sever.
Ben öleceğim herhalde.
Bunu Elif'e 1 yaşındayken almıştık herhalde, çok küçüktü.
Herhalde öleceğim ben bakın.
Evet, onu da ablan kendisi tasarlamıştı.
Bu ablamın, kesinlikle ablamın bu.
O hazır aldıklarımızdan.
Yemek yiyorlar.
Sanırım bu da hazır aldıklarımızdan.
Anne bu yemek yiyor.
Ama buna çok emin olamadım. Belki Elif kendisi de yapmış olabilir.
Ben bunların hepsini çok seviyorum ya. Ben şimdi bunları...
Ve bu da Elif'in kendi tasarladıklarından yine.
Ay ma. Bitti.
Bitti. Hadi diğerlerine geçelim. Çabuk hızlı olalım, hızlı. Hadi hadi Elif uyanmadan. Neyle devam ediyoruz?
Hadi.
Evet, paketi açıyoruz. Dosyanın içinden neler çıkacak? Elif'in yaptığı etkinlikler galiba.
Vay.
Evet, bir tutar mısın bize doğru?
Bir yakınlaştırayım mı?
Evet, deniz kızı yapmıştı Eva kağıtlardan Elif.
Ne?
Tabii biz de yardımcı olmuştuk yaparken.
Ben
Çünkü çok küçüktü onu yaptığında.
bunu çıkartmak istiyorum ama.
Yine burada bir tane donut'ı kendi yaptığı.
Anne bu puzzle. Şöyle çıkarıyoruz, geri takıyoruz değil mi?
Bakalım başka neler var, neler yok.
Ne ya yok.
Aa, bir tane kaplan. Elif Pi'nin Yaşamı adlı sinema filminden sonra kaplanlarla bayağı ilgilenmeye başlamıştı. Bu da o zamandan kalma.
Kaplumbağa. Ama pek ablamın.
Denizaltı yaşamı. Ama ahtapotunun gözünün biri düşmüş. Elif görse üzülür, gerçekten üzülür. Sanırım içinde bir şey daha var.
Ben düşürmedim.
Onu da çıkarıyoruz ve Elif'in kendine yaptığı bir dondurması. Bunu da bitirdik. Hadi Ela hızlı olalım. Hadi hadi.
Ay çiton, çiton, ay çiton, çiton, ay çiton, çiton, çiton.
Evet, bu da Elif'in kitapları. Fırtınalı Gece diye çok harika bir kitap gerçekten. Fırtınalı gecelerden korkan çocuklar için.
Donatı çok seviyorsanız eğer. Ona gidin.
Evet, Donat'ı ben gösterdim. Diğer kitaplarına da bakalım.
Vay vay vay.
Elif'in Sabır Taşı Çatlar mı?
Çok güzel.
Sabretmeyi öğrenmek üzerine bir kitap.
Bunu aynı ablam aldı bana.
Evet.
Ama doğrusu benim değil. Ablam aldı bana ama benim değil.
Bimbo En Güzel Kim diye bir kitap. Bu kitapta sanırım temizliğin önemini anlatıyordu.
Bu kitap aynı benim gibi. Çok tatlı.
Su damlasının yolculuğunu anlatıyordu değil mi Ela o da? Okumuştuk. Evet. Burada bir de Minik Kuşun Yeni Evi, göçmen kuşları anlatan bir kitaptı.
Bu da koçman.
Kumrular Nerede diye kuş araştırmacısı olan bir genç adamın kısa bir macerasını anlatıyor. Hadi diğer kutulara da geçelim hadi. Hadi Elif uyanmadan çabuk olalım. Bundan ne çıkacak, çok heyecanlıyım.
Ben de.
Aa, burada da Elif'e ait stickerlar,
Ben bana karıştırmak istiyorum. Çok güzel.
küçük not defterleri,
Karıştırıyorum bakalım. Karıştırıyorum bakalım.
Elsa'lı. Ben de bunu bir karıştırayım. İçine bir tane ev yapmış Elif. Başka neleri var? Başka bir şey bulamadık.
Başka tarla faresiyle şehir faresini anlatan mini bir kitabı. Bencil devin hikayesi ki bencil olmamak, paylaşmak ne kadar önemli onu anlatıyor.
Ay arkadaşlar buna çok inanamazsınız. İçine bakın, çok güzel.
Evet, minik fil. Evet anneciğim, ondan da çok etkilenmiştik biz okuyunca. Dedeciğim Seni Seviyorum kitabı ki Elif dedesini gerçekten çok sever, bu kitabı onun için almıştı. O Hansel'le Gretel mi?
Evet, Hasan'la gitti.
O çok meşhur bir hikaye. Bence bütün çocukları, anneleri onlara anlatmıştır diye düşünüyorum ben.
Evet.
Hansel ve Gretel'in hikayesini.
Senle Grete aynı kaçıyor yani.
Evet, evet, cadıdan kaçmaya çalışıyorlardı, doğru.
Annesinden de. Annesinden de.
O da maymunları anlatan bir kitap.
Bu da çok tatlı.
Yine aynı kitabın serisinden kedileri anlatan bir kitap.
Arkadaşlar ama bu çok tatlı. Bu da çok tatlı.
Evet, gerçekten çok tatlı. Bu da aynı seriden köpeklerle ilgili.
Hepsi çok tatlı. Ay hava diye bağırıyor. Size göstereyim mi?
Nasrettin Hoca'nın hikayelerini biz çok seviyoruz. Nasrettin Hoca'dan bir kitap.
Bakın çok güzel içine bakın.
Ve Elif'in bu kutusunda görmüş olduğunuz gibi bitirdik.
Bakın, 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 bakın.
Ha, bu kitapların içi etkinlikliymiş. Ben bunu bilmiyordum. Bak yapmış Elif.
Ben yapmadım ama ablam yaptı doğrusu.
Peki.
Bunlar çok tatlı. Bu da çok tatlı ama.
Evet ya. Ela bir evcil hayvanı olsun çok istiyor. Çok seviyor.
Ben aslında kediye küçük köpek istiyorum.
Kedi ve küçük köpek, evet.
Kediye küçük kedi, bir de küçük küçük köpek istiyorum.
İnşallah anneciğim, bakalım. Şimdiden söz vermeyelim. Peki son kutumuza geçiyoruz artık. O dosyayı da açalım. Bakalım bundan neler çıkacak. Evet, burada da Elif'in kitapları karşıladı bizi. Uzayı keşfediyorum kitabı ki Elif uzayla ilgili şeyleri gerçekten çok seviyor. Ben Penguenim kitabı. Dora.
Doya.
Karlar Ülkesi'ne zaten herhalde hayran olmayan kız çocuğu kalmadı diye düşünüyorum.
Bay bakın.
Annemi çok seviyorum kitabı ki biz bunu Elif'le belki 100 kere okumuş olabiliriz. Neden bir çocuğun annesini çok sevdiğini anlatacak bir kitap. Evet, bu bir etkinlik kitabı. Şirinlerle ilgili. Boyama kitabımız.
Ve
Aa, bu kurbağayla karıncanın hikayesi. Bunu da çok beğendik gerçekten. Karlar Kraliçesi ama bunun için de size göstermek istiyoruz arkadaşlar. Çünkü içi 3 boyutlu. Bu şekilde 3 boyutlu görüntüler var ki 3 boyutlu kitaplar çocuklar için gerçekten çok eğlenceli.
ben de arkasına geçtim.
Görmüş olduğunuz gibi kitabımızın içi 3 boyutlu. Maysa ve Bulut. Niloya bu kesin Ela aldırmıştır. Bunu da Elif'e koymuştur. Çünkü Ela bayılır Nilo'ya.
Ya.
Küçük kara balık. Hayallerinin peşinden giden bir balıktı o da. Bu da Lama Lama. Bunun Netflix'te çizgi filmleri de var bilen arkadaşlarımız için.
Lama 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 lama. Lama.
Minik Filin Öyküsü.
Lama lama.
Yine Elif'in boyama kitabı. Bir boyama kitabı daha. Ve yine bir boyama kitabı. Elsalı olmazsa olmazımız.
Havalı havalı havuç kafalı.
Yine 3 boyutlu bir kitap. Bu da Kırmızı Başlıklı Kızın Öyküsü.
Evet.
Kırmızı Başlıklı Kızın hikayesini de artık herkes biliyordur diye düşünüyorum.
Ay ben de o kısa geçişi saklanmaç oynuyorum kesin.
Şöyle 3 boyutlu kitabımızın içinde size göstermek istedim. Son sayfada da en son kurt ölmüş, kırmızı başlıklı kız ve büyük anne kurtulmuş.
Arkadaşlar. Na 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 na. Ben onunla oyun oynuyorum dedeye.
Evet. Bu da Muhteşem Dinozorlar. Elif dinozorları da çok sever bu arada. Gerçekten özel ilgi alanlarından biridir. T-Rex'ler özellikle. Bu evcil hayvanlar, bu daha çok Ela'nın ilgi alanına girer. Ve bir kompost hikayesi, Elif'in çok etkilendiği kitaplardan biriydi bu da. Atık sebzeleri ve meyveleri nasıl gübreye dönüştürebileceğimizi anlatıyor.
Bu kutuya da bakın, çok güzel ama.
Ve bu da bitti. Bu kutumuzun içi de bitti. Görmüş olduğunuz gibi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik size bay bay diyoruz.
Bye bye.
Abone olmayı,
Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.